Yoldan ayırmadığı kullardan olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhiri ve ekâmes salâte ve âtez zekâh ve lem yahşe illallah fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallahul azim. Allah'ın mescitlerini yani ibadethanelerini Allah'a ve ahiret gününe inanan insanlar, namaz kılan, zekat veren ve ancak Allah'tan korkanlar imar ederler diyor. Allah'ın <clears throat> mescitlerini imar etmek için imara baktığımız zaman iki çeşit imar vardır. Birisi maddi binasını dikmek, birisi de onun içerisini ne yapmak? Kendi varlığıyla, manevi varlığıyla, eğitimiyle, oradaki davranışlarıyla, oradaki ibadetleriyle ne yapar? İmar ederler. Kimler? Allah'tan korkan insanlar. Bir insan Allah'tan korkuyorsa mescidine ne yapmaz? Zarar vermez. Allah'tan korkuyorsa mescidin içerisini varlığıyla ne yapar? Süsler. Rabbim cümlemizi mescide dost olan, oraya düşkün olan, oraya samimi olan kullardan olmayı nasip eylesin. İşte onlar ki diyor doğru yolda bulunanlar. Kim ki mescide sevda duyar, camiye sevda duyar, Allah'a sevda duyarsa onlar ne olur? Doğru yolda olurlar. Ama bir insan hem mescide düşkün olur hem de doğru yolda değilse o zaman mescide geldiğinin samimiyeti nedir? Önemlidir. Bir insan hem ibadet yapıp da hem de günah yolda dolanıyorsa, hem ibadet yapıp da hem de harama bulaşıyorsa o zaman ibadetinin samimiyetine ne yapması lazım? Bakması lazım. Ama biz ibadetimizin samimiyetine bakmayıp ne diyoruz? Zamana göre takılıyoruz diyoruz. Mekana göre takılıyoruz diyoruz. Oysa İslamiyet'te zamana göre, mekana göre değildir. Nedir? Zaman ve mekan Kur'an'a göredir, imana göredir.
İslam zamana ve mekana göre ayarlanmaması lazım. Ayarlanması gereken nedir? Zamanımız ve mekanımız İslam'a uygun olması lazım. Gittiğimiz mekan İslam'a uygun olması lazım. Geçirdiğimiz zaman İslam'a uygun olması lazım. Yaşadığımız hayat İslam'a uygun olması lazım. Yaptığımız ibadet İslam'a uygun olması lazım. Eğer İslam'a uygun değilse zaten o mekanda, o zamanda İslam'ı arama nedir? Boş muhabbettir. Rabbim cümlemizin zamanını ve mekanını Kur'an'a uygun olarak yaşayanlardan olmayı nasip eylesin. Camiler vardır, mescitler vardır. Bunların ikisi nedir? Kavram olarak ayrı şeylerdir. Biz ülkemizde her ne kadar ikisine de aynı mana yüklesek de mescit denilen yer secde olunan yerdir. Cami denilen yer Müslümanların toplandığı yerdir. Toplanıp dertleştiği, toplanıp eğitim gördüğü, toplanıp muhabbet ettiği, toplanıp kardeşliğini pekiştirdiği mekanlar neredir? Camilerdir. Mescitler ise Müslümanların nedir? Namaz kılma yeridir. Ama biz ne diyoruz? Bu camideyiz, sakın ha sakın bir araya gelip konuşmayın. Niye? Gıybet etmeyin. Camide haram olan gıybet sokakta haram mıdır değil midir? Sokakta da haramdır. Camide haram olan giyinme tarzı sokakta da haramdır. Camide haram olan küfür sokakta da haramdır. Sokakta helal olan camide de helaldir. Demek ki helal ve haram kavramı mekana göre değil nedir? Kur'an'a göredir. Rabbim cümlemizi Kur'an'a göre yaşayanlardan eylesin inşallah. Cami dediğin cem edicidir, toplayıcıdır. Yani dağıtan değildir, birleştiricidir. Cami parçalayan değil, kardeşlik yuvasıdır. Cami kavga yuvası değil, bir olma mekanıdır. Ama ne yazık ki baktığımız zaman bugün camilerimiz parçalanmış durumdadır. Camilerimiz bölünmüş durumdadır. Camilerimiz dağılmış durumdadır. Camide cemaatin bir kısmı yan yana namaz kılmaz. Bir kısmı caminin derneğiyle sıkıntılıdır. Bir kısmı imamla sıkıntılıdır. Bir kısmı Cemaat kendi arasında. Baktığın zaman ya dünyalık meselenin bir parçasıyla birbirine dargın Müslümanlar. Oysa caminin manası nedir? Toplanmadır, kardeşliktir, sevgidir, barıştır. Rabbim böyle Müslüman olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Camiler Müslümanların umumi ibadet hanesidir. Ama biz ibadeti sadece namaz kılmaya ne yaptık? Sınırladık. Oysa Asır suresine baktığımız zaman ibadet hakkı tavsiye etmektir. İbadet sabrı tavsiye etmektir. Kur'an'a baktığımız zaman ibadetin ilk ayeti, Kur'an'ın ilk ayeti eğitimdir. Rabbim cümle Müslüman kardeşlerimize eğitimli olmayı nasip eylesin. Ama ne yazık ki İslam'ın ilk emri eğitimdir, okumadır ama dünyada en az okuyan kesim Müslümanlardır. İslam'ın ilk emri ikra bismi rabbikellezî halaktır ama ne yazık ki dünyada en az eğitime önem veren kesim Müslümanlardır. Demek ki biz henüz daha Kur'an'ın mahiyetini, Kur'an'ın geliş amacını ne yapmadık, anlamadık. Baktığımız zaman şöyle bir merak edersek Rabbim cümlemize eğitim konusunda merak etmeyi nasip eylesin. Her şeyi merak ederiz ama eğitimi merak etmiyoruz. Şöyle bir gezelim, kiliselere bir gidelim, bakalım orada bir sorduğumuz zaman diyor ki bizdeki çocuklar on dört yaşına geldiği zaman bütün kitapların edebiyatını çözerler. Edebiyatını, bakın mana şey sadece lafzını değil. Edebiyat dediğin nedir? Bir kitabın yazılışının noktalamasına kadar manasıyla, veciziyle, mecazıyla her şeyini ne yapar? Çözerler. Ama Müslümanlara Kur'an'ın edebiyatını değil, lafzını dediğin zaman altmış yıllık <clears throat> bir matematik öğretmeni düşünün. altmış yıllık bir öğretmen halen daha ben matematik bilmiyorum demesi ne kadar garipse, altmış yıllık bir Müslümanın ben Kur'an'ı bilmiyorum demesi o kadar acı, o kadar garip bir durumdur. Rabbim inşallah bundan sonra gelen neslimize Kur'an'la yaşamayı, Kur'an'la öğrenmeyi, Kur'an'ı bilmeyi nasip eylesin.
Biz eğitimi farklı yerlerde anladık. Eğitime yatırım yaptık dedik. Her türlü eğitime destek verdik dedik ama bir baktık ki bizim okutmadığımız, dersimize sokmadığımız, bizim sevmediğimiz, çocuklarımıza aşılamadığımız nice İslam büyüklerinin kitaplarını Avrupa üniversitede ders olarak okutur duruma gelmiştir. Bugün bizim istemediğimiz, okullarımızda olmayan İbn Sina'mızın kitapları Avrupa'da bir bilim kaynağı duruma gelmiştir. Demek ki biz önce ne olmamız lazım? Mazimizle barışık olmamız lazım. Neyle barışık olmamız lazım? En evvelan Kur'an-ı Kerim'le barışık olmamız lazım. Bize Kur'an-ı Kerim'i ne yazık ki Kur'an öğretiyorum diyen hocalarımız, ne yazık ki naci ki Müslüman kanaat önderiyiz diyen hocalarımız bizlere Kur'an-ı Kerim'i bir namaz kitabı, bir mezar kitabı olarak anlattılar. Oysa Kur'an-ı Kerim namazla okunan bir kitaptır ama mezar kitabı değildir. Kur'an-ı Kerim hayat kitabıydı, yaşam kitabıydı, bilim kitabıydı, ceza kitabıydı, mükafat kitabıydı, yani hukuk kitabıydı Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim teknik kitabıydı, teknoloji kitabıydı. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bilim insanları Avrupa'da bir bilim şeması oluşturdular. Bilim dalının en altına Kur'an-ı Kerim'i koydular. Ondan her şeyi, matematiği, astrolojiyi, teknik ve teknolojiyi ondan yükseltmeye başladılar. Ama biz temellerimizi bozuk attığımız, bir depremde yıkılacak kadar yaptığımız inşaatlar gibi ilmimizi, bilmimizi temelsiz bir dayanağa yüklemeye çalıştık. Ama çıkabildik mi? Çıkamadık. Ne yazık ki on beş sene eğitim verdiğimiz çocuğumuzu sınava soktuk. on beş sene öğrettiğimiz ilimden sıfır alıp çıkan çocukların üzerinde ya bu çocuk hiçbir şeye çalışmadı, benzemedi dedik ve üzerini kapattık. Niye? Çünkü biz Kur'an-ı Kerim'i tanımadık. Kur'an-ı Kerim'i araştırmadık. Kur'an-ı Kerim'i yaşamadık. Kur'an-ı Kerim'i gereği gibi bilmedik. Biz Konuştuk üzerinde beyinlere bakmadık, beynin üzerine baktık. Oysa batıya baktığımız zaman Rabbim cümlemize Kur'an'ı anlamayı nasip eylesin. Bizim okullarımız vardır. Kimi kesim okullarımız belirli yaş, belirli puan üzerinde alan çocukları kabul ederler. İster lise sınavında, ister üniversite sınavında. Belli puanı alan çocukları. Bu çocukları aldıktan sonra bu okullar batıya pazarlarlar. Ne yazık ki acı çeken ve batıya çocuğu pazarlanan ailelerden biri de benim. Çocuğunu batıya kaptıran, çocuğunun fikrini batıya kaptıran, konuşurken içim acıyan çocuklardan biri de benim. Çocuğumun ismi de bir dershanemiz var Orta Doğu'la diye. Orada da ismi asılır orada. Derece var. Ama maddi olarak beynini batıya kaptırdık ama gitti. Şöyle bir acı durum var. Bizim çocuklarımızı alır batıya, derece yapan çocukları batıya ne yaparlar? Batı üniversitelerine pazarlarlar. Bizse Müslümanlar olarak geriden döner ne yaparız? Bakarız. Niye bakıyoruz? Çünkü Kur'an'ın eğitime verdiği önemi biz vermedik. Biz çocukların şekliyle, şemalıyla, giysisiyle, üstüyle, başıyla, küpesiyle, sakalıyla, örtüsüyle, örtüsüzlüğüyle ilgilendik. Batı bizim çocukların beyniyle ilgilendi. Bugün Filistin'e dua ediyoruz. İsrail'i boykot ediyoruz aklımızla. Bunu almayın, şunu almayın. Bunu yapmayın, şunu yapmayın. Filistin'e atılan misket bombalarının mühendisi Muhammed diye bizim ülkemizde okumuş bu toprakların evladı. Rabbim o evlatlarımızı ülkemize kazandırmayı nasip eylesin. Demek ki temel deney eğitim, temel deney öğretim, temel deney illa eğitim, illa eğitim. Namaza duracağız. Namazdan önce Rabbim bir şeyi emretti. Neyi? Okumayı. Biz okumayı bilmesek neyi kılacağız? Neyi yapacağız? Biz namazın rükünlerini bilmesek, vaciplerini bilmesek, sünnetlerini bilmesek neyi kılacağız?
Kurban keseceğiz. İlmimiz kurbana yetmiyorsa ne yapacağız? Zekat vereceğiz. İlmimiz yetmiyorsa ne yapacağız? Örtüneceğiz. İlmimiz, bakın bugün hep örtünmeden dert yanıyoruz. Örtülü diyoruz, çocukların düştüğü hale bak. Niye? Biz eğitimi vermeden sınav yapmaya başladık. Bir okulda çocuklarımız, Rabbim cümlesine imanlı başarılar nasip eylesin inşallah. Bugün çocuklarımıza bir sene boyunca ders anlatmayan bir öğretmen çocuğa ne soracak? Sorduğu sorudan ne cevap alacak? Hiçbir şey. Biz çocuklarımıza Allah'ını tanıtmasak, Kur'an'ını tanıtmasak, imanını tanıtmasak, sevdirmesek, eğitimini vermesek, çocuğa örtün kızım kıl oğlum, örtün kızım kıl oğlum diye diye bakın ne örtünen var ne kılan var. Hep dertliyiz. Kenarı koy. Baba sevgisini Hazreti Fatma anamı tanıtmasak, Hazreti Fatma anamın babasına düşkünlüğünü anlatmasak, öyle bir evlat yetiştirmesek, oğlum babana bak, hangi babaya baksın? Hazreti Fatma anamı öğrenmese, Batı'nın dağılmış yuvasını öğrenirse, Batı'daki gibi babasını huzur evine göndermeyi öğrenirse, bizim gideceğimiz yer huzur evidir. Ne yazık ki bizi, ne yazık ki bizi yönetmeye çalışanlar, aday olanlar bir şeyden gurur duyarlar. Ülkemize huzur evi kurduk derler. Bir ülkede huzur evinin çokluğu o ülkede İslam'ın kalktığının işaretidir. Bir ülkede huzur evi çoksa, özellikle ne yazık ki huzur evlerine gittiğimiz zaman huzur evinde olan vatandaşlarımızın çoğunun da evladı bu ülkede makam mevki sahibi ise, köpeğinin girdiği eve babası giremiyorsa, o ülkede huzur evinin çokluğundan övünmek değil, imanın kalktığından yakınmayı Rabbim nasip eylesin. Şu ezanlar hürmetine o zaman nereden başlar? Eğitim. Nereden başlar? Özellikle anadan başlar. Ana. Ana eğitimli olacak. Peki bize ne dediler? Kız çocuğunu okutmayın ha dediler. Peki İslam'da var mıydı? Hazreti Ayşe annem en büyük hadis rivayet edendi. Hocam ortam müsait değil. E, Müslüman okutmazsa, Müslüman ortamı sağlamazsa, Amir Müslüman olmazsa, ortamı batı sağlarsa, yakındığımız gibi beyni batıya kaptırırsak, batıdan eğitim görüp gelen insan bizim beynimizi batıya çevirir mi, çevirmez mi? Çevirir. O zaman ne yapacağız? Biz dünya malını kenara bırakacağız. Dünya malını, dünya malının Allah belasını versin. Fitneden başka bir şey değildir. O zaman bizim beynimiz neresi olacak? Evladımız. Yatırım neresi olacak? Çocuğumuz. O zaman camilerimiz çocuklar için eğitim yuvası olacak mı? Olacak. Ama biz ne diyoruz? Kovun lan bunları diyoruz. Halılar eskildi. Halılar yıprandı. Şu halıları değişsek bir milyon tutar en fazla. beş yüz bine falan değişiyorlar. beş yüz bin lira toplanır mı? Toplanır. Ama Müslümanın beyni satılırsa geri gelir mi? Gelmez. Bakın bizim halılar değişir. Makine aldık, yıkadık. İki gecemizi aldı. Evimize gitmedik. Yattık, yıkadık. Çamur gibi şey çıktı. Bir daha yıkanır. Ama halı değişir, beyin değişmez. Hani dert yanıyoruz ya, Osmanlı'yı ne yıktı Avrupa? Osmanlı dünyaya meydan okuyordu da ne yıktı? Baktığın zaman ne zaman ki beyin ıslahat fermanlarıyla, tazminatlarla beyin batıya gitti, Osmanlı bitti. Ülkemiz de Allah korusun şu anda aynı tehlikede mi? Tehlikede. Gencin beyni batıda mı? Batıda. Gencin gönlü batıda mı? Batıda. Gencin fikri batıda mı? Batıda. Niye batıda? Genç beynini batıya satarken bu ülkenin imamları ve öğretmenleri ne iş yapıyor? Dürüstçe imam olarak sorayım. Genç beynini batıya satarken biz imamlar ve öğretmenler hangi davanın peşindeydik? Ticaretin davasında mıydık? Mevlüt'ün davasında mıydık? Cenazenin davasında mıydık? Ya da elimizde malamız, küreğimiz, üç kuruşun davasında mıydık? Bize emanet edilen evladın davasında mıydık? Rabbim davamızı evlat olmayı nasip eylesin. Evladımızın davasını Kur'an olmayı nasip eylesin. Vatan olmayı nasip eylesin. Ezan okunuyor, konuşuyoruz, ayıp ama içimiz dertli. Rabbim biliyor. Bir şey diyeceğim son olarak. A sınıfı liselere anket yapıyorlar. A sınıfı bizim zeki çocuklarımız, üst düzey eğitim alan çocuklarımız. Diyorlar ki, anket yapanlardan bir de benim yani. Diyorlar ki sizin hesabınıza belli başlı para yatırılsın. Belli başlı ayda. Ama kimin yatırdığını bilmiyorsunuz. Borç değil bu paralar. Yatıracak, siz bunu harcayacaksınız. Sizin bu yatırıldıktan sonra vatani bir bağlılığınız olur mu olmaz mı?
Olmaz dediler. Biz hesaba yatan paraya. Bugün TikTok denilen şeyde aynı düzende Batı bizim evlatlarımızın hesabına parayı yatırdı mı? Yatırdı. Bizim evlatlarımızın beyni, evlatlarımızı boş ver. Ailelerimizin beyni Batı'ya satıldı mı? Satıldı. Aile kavramı bitti mi? Bitti. O zaman Rabbim bizi imana dönmeye nasip eylesin. Kur'an'a dönmeye nasip eylesin. Hakkınızı helal edin. Biraz fazla konuştum. Rabbim cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.
Osmanlı.